Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 0 kilometre Opel Mokka. Mokka aracımıza orijinal yan basamak uyguladık ve bunun haricinde 3 yıl garantili Tech Crystal seramik kaplamamızla aracımızın dış yüzeyini koruma altına aldık arkadaşlar. Bu da son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Opel Mokka aracımız bayiden sıfır yeni geldi. Araç sıfır olmasına rağmen kılcal çizikler mevcut arkadaşlar. Boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra Tech Crystal seramik kaplamamızla Mokka aracımızı koruma altına aldık ve aynı zamanda gördüğünüz gibi yan basamaklarımızı aracımıza uyguladık. Müşterimize aracının hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.